Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi bir kavşağa gireceğiz. Kavşağa nasıl dönmeliyiz onu anlatacağım. Biz kavşaktan sola döneceğimiz için önceden sol şeride geçtik. Lambalara giriyoruz. İndir debriyajını. Yavaş yavaş minik minik frenlerle duralım. Şimdi biz kavşaktan sola döneceğimiz için önceden kavşağa girmeden sol şeridimize geldik. Vitesini bire al. Kalkış vitesini her zaman bir. Sola döneceğimiz için önceden sol şeride geldik. İlk soldan takip edeceğiz kavşağı. Sonra karşıya gideceğimiz için ortaya kayacağız. Ben sana söyleyeceğim. Bir kavşaktan ne tarafa döneceksen önceden o şeride girmelisin ki geçişlerin her zaman rahat olsun. Yol vermeyebilirler, seni sıkıştırabilirler ama şeridinde olursan bunları yaşamazsın. Bir tek önüne odaklanmış olursun. Buradan soldan kalkacağız. Karşıda yine soldan devam edeceğiz. Döndüğümüzde ortaya gireceğiz. Bırak frenini, hafif gazını ver. Yavaş yavaş debriyajını kaldır. Ver gazını, gaza doyur, ikiye at. Trafik lambaları ile kontrol altında olan bir yol. At ikiye arabanı, debriyaj 2. Devam ediyorsun yine soldan. Döndüğünde orta şeritte duracaksın. Kırmızı yanıyor zaten. Şimdi ortayı hedef al. Evet. Şu Renault'un arkasında debriyajını indir. Minik minik frenle dur. Gayet güzel. Hemen biri al. Yanacak çünkü lamban. Acele etme. Bırak frenini. Hafif debriyajını kaldır. Orta şeritten kırmana gerek yok. Sağa doğru devam. Evet. Güzel. Şimdi karşıya gideceğimiz için de orta şeritten bağlandık. Gaza doyur arabayı. Ver gazını. Şimdi 2. Evet. Lambalarla kontrol altında olan bir kavşaktı. Hangi yöne gideceksek önceden o şeride girdik ve hiç sağımıza solumuza bakmaya gerek kalmadı. Önümüze bakarak devam ettik. Bizi de kimse sıkıştırmadı. Sadece önüne odaklanmış olursun böyle olursa. Kavşakları da rahat geçmiş oluruz. Yani buradaki püf noktası bir tek debriyajını indir, önünde bir engel var, giremedi. Şimdi kaldır, devam et. Tehlike gördüğün anda indiriyorsun debriyajını. Çünkü bir anda durabilir o araba. Debriyaj inik olduğu için hafif frenine dokunur, sen de durdurursun. Yani bir engel gördüğünde üstüne üstüne gitmememiz lazım. Kırmızıyı gördün. Önceden ayağını gazdan çek. Yavaş yavaş araban kendi kendine bir yavaşlasın. Biraz daha gel. Öndeki araca yaklaştığında debriyajını indir. Minik minik frenlerle duruşunu yap. Evet. Uzun bekleyişin olduğunda arabanı boşa atarsın. Debriyajdan ayağını kaldırıp bekleyebilirsin. Ama şimdi yandı. Düz yolda kalkarken frende tutmaya gerek yok ayağını. Yavaş ol. Önde de sürücü adayı var. Çok hızlı gidemeyebilir. Birazcık daha gaz. Evet. Bir tık daha. Bir tık daha. Şimdi ikiye atabilirsin.
Yavaş yavaş devam et. Birinci vites her zaman sadece kalkış vitesidir. Bir de çok ilerlemeyiz. Önümüz müsaitse direkt ikiye atalım. Ama sıkışık bir trafikte ilerlemiyorsa önümüz, birinci viteste dur kalk dur kalk şeklinde devam ederiz. Teşekkür ediyorum Büşra'cığım. Bu kadar yeterli.